Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine karma deneyeceğiz ve yine elmassız bir harcamayla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz karma deney benim oyun içerisinde sıfır elması geliştirdiğim bir hesap. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Bir buçuk yıl ve daha üzeri bir süredir bu hesaptayım ve yüklenen elmas miktarı sıfır ki biliyorsunuz. Tekrar ve tekrar diyorum. Ben bu hesabı ücretsiz şekilde geliştiriyorum ve zaten ikinci yılına geldiğinde sıfır T L ile hesabın nedenle dolu olduğunu da göreceksiniz. Zaten şu ana bakacak olursak eğer bir buçuk yıllık hesap için içerisinde ortalama yüz kostüm ve hemen hemen her silahtan da özel bir desen mevcut. Evet şimdi arkadaşlar bugünkü içeriğimizde ise yine karma deneydeki ücretsizlerimizi toplayıp sizlerle beraber harcayacağız ama bunlara geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydırarak da bu videoya hype verebilirsiniz. Sizin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir etkinliklere girelim. Mesela buraya zaten bugün geldi. yirmi üç Eylül'e geldi. Tabii siz bu videoyu yirmi dört Eylül'de izleyeceksiniz ama böyle bir pala deseni geldi. Hani altmış dakikalık oynadığınız takdirde direkt pala bir fiş bin altın kazanabiliyorsunuz veya direkt kafa vuruşlarıyla da. Biz direkt altmış dakikalık oynayışı tamamladık ve buradaki palayı kazanmaya hak kazandık. Hemen şöyle fazla bekletmeden tüm ödüllerimizi alalım ve toplayacak. Evet. Bir pala, bir fiş ve bin altın, bunlara birazdan bakarız. Hemen şu alt kısmı indiğimizde yine arkadaşlar burada bir adet sesimiz var. O ses neydi? Ve iki tane silah kutumuz. Umarım bunlardan bir tanesinde kalıcı çıkartırım ki biliyorsunuz arkadaşlar. Karma deneyi parasız geliştirdiğim için içerisindeki her bir eşya benim için değerli ve bir adet de bir silahımız var. Önce şu sesimizi bir alalım ve şu iki silah kutusunu aldık. Alamadık mı? Ne veriyorsun? Evet, dört günlük U M P desen, hani desen açısından fena değil. Özellik biraz kötü ama yani sınırsız çıksaydı daha bence güzel olurdu arkadaşlar. Son olarak şu M dört A birde hesabımızı ekledik. Ve şöyle etkinlikler kısmına geldiğimizde burada biriken altınlarımız var. Bunları da topladık ve hesabımızda yirmi üç bin hatta yirmi dört bin altın var diyebiliriz. Ama bu belalı gece kısmında da arkadaşlar yirmi dört tane kutu biriktirdim. Hani daha etkinliğimizin bitmesine yedi gün var. Bu yedi gün içerisinde yine elimden geldiğince kutu biriktirmeye devam edeceğim. Ve hemen şu yirmi dört kutuyu açalım bakalım ne kadar fiş, ne kadar para kazanıyoruz. Evet arkadaşlar şöyle baktığımızda beş tane otomatik fişi ve on üç bin kadar da altın. Bence fena değil. Hani tamam şunlar keşke vermeseydi. Bu teçhizat olayı gerçekten boş ama yine bence hiç de fena bir fiş oranı vermedi. Evet hemen şöyle arkadaşlar şans otomatına girelim. Çünkü bu fişleri harcayacağız. Yani onun kaçarı yoktur. Şimdi buraya geldiğimizde burada altı tane fişimiz var. Bunu direkt on tane tamamlamak istiyorum. Onun için şöyle derece kısmından Nerede şu derece mağazası? Evet, burada. Direkt şu derece mağazasından şöyle bir, iki, üç, dört fişi sekiz yüz'e alalım. Ve ilk öncelikle buradaki bir onlu çevirmemizi yapalım. Belki oradan ifadeyi alabiliriz. İfade alamazsak bile hiç değilse parça alırız. Zaten şu ifadeyi çıkardık. Ama şu ifadeyi bir türlü çıkaramadık. Evet, o ifade için şöyle bir onlu deneme şansı daha sizlerle beraber yapıyoruz. Bakalım ne verecek. Yine ifadeyi alamadık ama on sekiz parça aldık. Çanta, sörf tahtası, hatta sörf tahtasını iki tane verdi. Bir de avatar alaraktan on sekiz parça yükselttik. Belki F F mağazasından da güzel bir eşya alırız. Bir de ücretsiz çevirmemiz varmış. Bir de bu ücretsize ifadeyi çıkartmıyor muyuz? Ama çıksaydı harbiden çok güzel olurdu. Evet, nesne otomatına geldiğimizde arkadaşlar burada sekiz tane fişimiz var ve otuz altı bin kadar da bir altınımız var. Yani buradan dörtlüye kadar bir çevirme yapacağız ve burada şu anda üç tane silahımız eksik. Yani bu üç silahtan hepsini verirsek çok güzel olur. Aksi takdirde parçaları toplayıp yine F F mağazasından bir şeyler almaya çalışırız. Hemen şöyle bir ilk on artı birimizi yaptık ve bakalım neler verecek. Yani süreli silahlar falan verdi. on günlük silah deseni verdi. üç günlük M beş yüz verdi. Fena değil. on artı bir ile devam. Bak bunda böyle mor falan bir şeyler yanıyor ama arkadaşlar süresiz vermiyor. Ve M sekiz iki B'yi süresiz aldık. M beş yüz'e daha süremiz var. Güzel. Yani kaç tane silah çıkarıp şu an için iki tane silahımız var. Bir M dört A bir, bir de M sekiz iki B ve bakalım bundan sonra ne çıkartabileceğiz. Hep mevcut olan silahlar. Evet, bu da son bir çevirmemiz ve bakalım bununla beraber ne alabiliyoruz. Çok güzel. M beş yüzü de kalıcı çektik ve geriye sadece tek bir silahımız kaldı. Lucky'mizi kırk dörde yükselttik. Tek şu U M P. U M P'nin de kaç günü var? yüzde altmış birini doldurmuşuz. Hiç fena değil. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir silahlardan girelim bakalım ne çıkarmışız. Şimdi biz bu hesaba bir buçuk yıl içerisinde yedi tane M dört A bir deseni çıkartmışız. Fena değil. Buradan başka bir silah çıkarttık mı? Yok. Hafiflerden. Evet, şöyle bir U M P'miz, şöyle süreli bir silahımız daha var. Onu es geçelim. Keskinlere geldiğimizde yine burada süresiz bir M sekiz iki B biriktirerekten toplamında arkadaşlar iki tane silahımız oldu. Evet, tabancalara geldiğimizde M beş yüze bir tane daha ekleyerekten hasar bir doldurma hızını bir yaptık. Yani bence hiç fena değil. Yine yakınlara geldiğimizde ise burada bir pala daha ekleyerekten on üç tane pala yaptık. Hani arkadaşlar bu, bu pala her ne kadar güzel olsa da bence bu yeraltı hançeri kat be kat daha güzel ki zaten ben genellikle hep yeraltı hançerini kullanıyorum ve bununla beraber on üç tane palamız oldu.
Evet arkadaşlar, mesela şöyle başarılar kısmına da yeni ödüllerimiz gelecek. Bu arada mesela burada zaten sekiz bin puanın ifadesini aldık ve burada on altı sekiz bin puanlık bir ifademiz gelecek. Savaş kısmına gelecek. Zaten ben savaş kısmında altı bin ve üzeri puanı tamamladım. Zaten arkadaşlar bu hesaba para yatırmadığım için genellikle buradaki ifade için ben hep savaş kısmını yaptım. Zaten şöyle görüyorsunuz. Hani savaş kısmında hemen hemen hepsini tamamlamışım. Hani daha tamamlamaya devam ediyorum. Çünkü şöyle tüm dediğimizde on bin üç yüz yetmiş puanımız var ve ifadeyi alabilmek için, yani on sekiz bine gelecek olan ödülü alabilmek için yani hiç değilse bizim yine bir sekiz bin puan daha kasmamız lazım. Zaten görüyorsunuz hesabımızda beş yüz doksan üç gün. Hani buradaki başarımları yapa yapa o ifadeyi de ya da her ne gelecekse eğer o eşyayı da almaya çalışırız ama yani arkadaşlar bunlar şu an için belli değil. Dediğim gibi buradaki ödüller O B elli bir güncellemesiyle beraber belli olacak. Zaten şöyle şans otomatına girdiğimizde zaten silahlı kısma baktığınızda O B elli bir güncellemesine otuz beş gün gibi bir süre kaldı. Zaten son bir ayı kala yavaş yavaş bilgiler düşmeye başlayacaktır. Zaten yine o bilgiler düştüğü zaman da bu kanal içerisinde kesinlikle paylaşıyor olacağım. Evet, hemen şöyle bir mağaza kısmına girelim. Biliyorsunuz arkadaşlar bayağı bir F F jetonumuz var. yüz on üç tane kadar bir F F jetonumuz varmış. Buna neler alabiliyoruz? Şöyle bakalım. Yani şu maskeyi alabiliriz. Ya da şu erkeğin maskesini alabiliriz. Ya da şu kıyafetin üstünü alamıyoruz. Aa bak burada kızın şeyi bir parçası eksik. Tamam. Bu gözlüğü alalım bir. Tebrikler. otuz üç parçada bence hiçbir şey alamıyoruz. Evet. Yine buraya geldiğimizde de buradan filan fişler alabiliyoruz ama parça eksiğimiz on tane. Burası için parça biriktirmem lazım çünkü burayı kıyafet içinde toplamında hani altmış bir tane kadar parça gerekiyor olacak. Yani şu anda benim elli bir parça eksiğim var. O parçayı tamamladığımızda buradaki kız kıyafetinin setinde tamamlarız. Evet her neyse arkadaşlar, şöyle kasa tarafından baktığımızda süreli kıyafetlerimiz falan var ama şöyle yeni bir kız maskesi ekledik. Kıyafetlerimiz falanımız fistanımız da burada. Yine diğerlerine geldiğimizde burada parçalarımız ve yine burada da Evo seçim kutusuyla beraber risk rastgele teçhizat kutumuz var. Evet arkadaşlar, karma deneyi de elmas harcamadan gerçekleştirmiş olduğumuz videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine karma deneyi ve karma da olmak üzere bu tarz harcamalar da kesinlikle gelecektir. Zaten karmada elmaslı, karma deneyde de elmaslı şeklinde gelecek. Çünkü arkadaşlar ben bu hesabı ücretsiz geliştirdiğim için yine bu hesabı da sizlerle beraber ücretsiz şekilde geliştirmek istediğimden bu tarz içerikler hazırlıyorum. Evet her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.